Atatürk'ün mirası, bir güç gösterisi ve sonrasında gelen fırtına. Bu sadece bir liderin değil, bir ulusun yeniden doğuşunun hikayesidir. Cumhuriyet, milletimizin üzerine adeta ateşten bir gömlek gibi giydirilmişti. Her bir vatandaş bu yeni düzenin bir parçası olmanın gururunu ve sorumluluğunu taşıyordu. Dış güçler, Anadolu'nun küllerinden yeniden doğan bu genç devleti yok etmek için sinsice fırsat kolluyordu. Her köşede bir tehdit, her adımda bir tehlike vardı. Atatürk, yanındaki bir avuç kahramanla bu tehditlere karşı dimdik ayakta durdu. Onun kararlılığı ve cesareti milletimize ilham kaynağı oldu. Onun hayali, Türkiye'yi çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmaktı. Eğitimden sanayiye, tarımdan bilime kadar her alanda ilerlemeyi hedefliyordu. Ancak onun aramızdan ayrılışıyla birlikte gökyüzümüzde kara bulutlar toplanmaya başladı. Bu bulutlar sadece bir liderin kaybını değil, aynı zamanda bir dönemin sonunu da simgeliyordu. Türkiye, içeriden ve dışarıdan gelen mihrakların oyun sahası haline gelme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Her köşede bir entrika, her adımda bir komplo vardı. Atatürk'ün mirası, Türk milleti için kutsal bir emanetti. Bu emanet, milletimizin kalbinde ve ruhunda yaşamaya devam etti. Fakat bu emanete göz dikenler, tarihin her döneminde olduğu gibi yine ortaya çıktılar. Ekonomik tuzaklar, siyasi baskılar, terör örgütleri, her biri milletimizin iradesini kırmaya çalıştı. Türkiye adeta bir kuşatma altında gibiydi. Her yandan gelen baskılar milletimizin direncini sınadı. Peki Türkiye bu kadar zorlu bir süreçte nasıl ayakta kalmayı başardı? Bu sorunun cevabı milletimizin birlik ve beraberliğinde saklıydı. İşte cevabı, Atatürk'ün Türk milletine aşıladığı bağımsızlık ve özgürlük aşkında gizliydi. Bu aşk, milletimizin en zor zamanlarında bile yolunu aydınlattı. Türk milleti, tarihin her döneminde olduğu gibi bu zorlu sınavdan da alnının akıyla çıkacaktı. Çünkü Atatürk'ün mirası, milletimizin en büyük güvencesiydi. Dış güçlerin gölgesi, Türkiye üzerindeki tehditler. Atatürk'ün ardından Türkiye'nin stratejik önemi daha da arttı. Türkiye'nin dünya üzerindeki önemli konumu daha da belirginleşti. Bu konum ülkeyi hem avantajlı hem de savunmasız hale getirdi. Soğuk Savaş döneminde NATO'nun güney kanadını koruma görevini üstlenen Türkiye, Batı'nın güvenliği için kritik bir rol oynadı. Aynı zamanda Sovyetler Birliği'nin yayılmacı politikalarına karşı da bir duvar görevi gördü. Bu durum Türkiye'yi sürekli bir tehdit altında tuttu. Bu durum Türkiye'yi dış güçlerin müdahalelerine karşı savunmasız hale getirdi. Türkiye, jeopolitik konumu nedeniyle sürekli bir baskı altındaydı. Özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler Türkiye'yi yakından ilgilendiriyordu. Bölgedeki her türlü değişim Türkiye'nin güvenliğini doğrudan etkiliyordu. Bölgedeki karışıklıklar, terör örgütlerinin güçlenmesine ve Türkiye'nin güvenliğine yönelik tehditlerin artmasına neden oluyordu.
Terör, Türkiye için sürekli bir tehdit unsuru oldu. Irak'taki savaş, Suriye'deki iç savaş, Türkiye'nin sınırlarını tehdit eden unsurlar arasında yer alıyordu. Bu savaşlar, Türkiye'nin sınır güvenliğini sürekli olarak tehdit etti. Batılı ülkelerle yaşanan anlaşmazlıklar da Türkiye'nin üzerindeki baskıyı artırıyordu. Bu anlaşmazlıklar, Türkiye'nin dış politikada zorlanmasına neden oldu. Özellikle Kıbrıs sorunu ve Ege Denizi'ndeki anlaşmazlıklar, Türkiye ile Batı arasında gerilimlere yol açıyordu. Bu gerilimler, Türkiye'nin dış ilişkilerini olumsuz etkiledi. Ekonomik savaş alanı, borç tuzağı ve kırılganlık. Bu, ülkelerin ekonomik bağımsızlıklarını kaybetmelerine neden olan bir tuzaktır. Ekonomik bağımsızlık, siyasi bağımsızlığın olmazsa olmaz şartıdır. Bir ülkenin kendi ayakları üzerinde durabilmesi için ekonomik olarak güçlü olması gerekir. Ancak Türkiye, Atatürk'ün ölümünden sonra ekonomik alanda da dışa bağımlı bir yapıya sürüklendi. Bu durum, ülkenin ekonomik kırılganlığını artırdı. I M F ve Dünya Bankası gibi kuruluşlardan alınan borçlar, Türk ekonomisini bir bataklığa sürükledi. Bu borçlar, ülkenin ekonomik bağımsızlığını tehdit etti. Yüksek faiz politikaları, üretimi durma noktasına getirirken, sıcak para akışı, Türk lirasının değer kaybetmesine neden oldu. Bu da ekonomik istikrarsızlığı beraberinde getirdi. Bu durum, hayat pahalılığını tetikledi ve halkın alım gücü düştü. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanmaya başladı. Ekonomik krizler toplumsal patlamalara ve siyasi istikrarsızlığa zemin hazırladı. Halk, ekonomik sıkıntılar nedeniyle sokaklara döküldü. Küresel güçlerin ekonomik manipülasyonları da Türkiye'nin zor durumda kalmasına yol açtı. Bu manipülasyonlar ülkenin ekonomik dengelerini bozdu. Döviz kurları üzerinde yapılan spekülasyonlar Türk ekonomisini derinden sarstı. Bu spekülasyonlar ekonomik belirsizliği artırdı. Türkiye, ekonomik bağımsızlığını kazanmak için bir an önce önlemler almak zorundaydı. Bu önlemler ülkenin geleceği için hayati önem taşıyordu. iki bin yirmi dörde doğru Türkiye, jeopolitik bir labirentte gezinmek. iki bin yirmi dört yılına gelindiğinde, Türkiye jeopolitik açıdan daha da karmaşık bir ortamla karşı karşıyaydı. Küresel güç dengeleri değişiyor, yeni ittifaklar kuruluyor, eski düşmanlıklar yeniden alevleniyordu. A B D'nin dünyaya hükmetme çabaları, Rusya ve Çin'in yükselişi, Orta Doğu'daki kaos ortamı, Türkiye'nin jeopolitik konumunu daha da kritik hale getiriyordu. Türkiye, bu yeni dünya düzeninde kendi yolunu çizmek, kendi çıkarlarını korumak zorundaydı. Bu süreçte diplomasisi, Türkiye'nin en önemli silahı olacaktı. Akılcı politikalar, çok yönlü ilişkiler ve güçlü bir savunma sanayisiyle Türkiye bu zorlu süreçten güçlenerek çıkabilirdi.
Geleceğin eşiğinde iki bin yirmi dört iki bin kırk Türkiye'sini bekleyen tehditler. iki bin yirmi dört yılından itibaren Türkiye'yi bekleyen tehditlerin boyutu ve karmaşıklığı daha da artacaktır. Küresel ısınma, su kaynakları üzerindeki rekabet, göç dalgaları, siber saldırılar, Türkiye'nin karşı karşıya kalacağı başlıca sorunlar arasında yer alacaktır. Suriye ve Irak'taki karışıklıklar, Türkiye'nin sınır güvenliğini tehdit etmeye devam edecektir. Terör örgütleri yeni yöntemler ve teknolojiler kullanarak Türkiye'yi hedef almaya çalışacaktır. Siber saldırılar, kritik altyapıyı çökertmek ve kaos yaratmak için kullanılacaktır. Ekonomik alanda ise küresel güçlerin manipülasyonları devam edecektir. Döviz kurları üzerindeki baskılar, ekonomik yaptırımlar, Türkiye'nin büyümesini engellemek için kullanılacaktır. Savaşın yeni yüzleri, hibrit tehditler ve asimetrik savaş. Geleceğin savaşları bildiğimiz yöntemlerin ötesine geçecektir. Hibrit savaş yöntemleri, ülkeleri içeriden çökertmek, toplumları bölmek, kaos ve istikrarsızlık yaratmak için kullanacaktır. Sosyal medya manipülasyonu, yalan haber kampanyaları, ekonomik sabotajlar, hibrit savaşın başlıca araçları arasında yer alacaktır. Terör örgütleri, devlet dışı aktörler bu yöntemleri kullanarak Türkiye'yi hedef alacaktır. Asimetrik savaş yöntemleri de Türkiye'nin karşı karşıya kalacağı bir diğer tehdit unsuru olacaktır. Düşük maliyetli, yüksek etkili silahlar, terör örgütleri tarafından kullanılarak Türkiye'nin güvenliği hedef alınacaktır. Hayaletini kovmak, ekonomik bağımlılıktan kurtuluş reçetesi. Türkiye, ekonomik bağımsızlığını kazanmadan tam anlamıyla bağımsız olamaz. Bu hedefe ulaşmak için üretim odaklı bir ekonomi modeline geçilmesi, yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi, dışa bağımlılığın azaltılması gerekmektedir. Eğitim sisteminin çağın gereklerine uygun hale getirilmesi, nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi, Ar Ge yatırımlarının artırılması, Türkiye'nin ekonomik kalkınması için hayati önem taşımaktadır. Kalkınma hamleleri, Anadolu'nun potansiyelini harekete geçirecek şekilde planlanmalıdır. Tarım, hayvancılık, turizm gibi sektörler desteklenerek iş imkanı yaratılmalı, kırsal kalkınma teşvik edilmelidir. Direnç ve diriliş, Türk milletinin gücü. Türk milleti, tarih boyunca nice badireler atlatmış, nice zorluklara göğüs germiştir. Bu milletin mayasında bağımsızlık aşkı, vatan sevgisi, birlik ve beraberlik ruhu vardır. Atatürk'ün izinden giden, onun ilkelerine sahip çıkan bir millet, hiçbir zaman yok olmayacaktır. Önemli olan birlik ve beraberliğimizi korumak, milli şuura sahip çıkmak, geleceğe umutla bakmaktır.
iki bin kırk ve ötesi, Türkiye için bir umut ışığı. iki bin kırk yılı ve sonrası, Türkiye için yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Güçlü ekonomisi, gelişmiş teknolojisi, eğitimli insan gücüyle Türkiye, dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yerini alacaktır. Ancak bu hedefe ulaşmak için çok çalışmak, özveriyle mücadele etmek gerekmektedir. Atatürk'ün gösterdiği hedef, çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak, Türkiye'nin yegane gayesi olmalıdır. Atatürk'ün çocukları, geleceğin mimarı sizsiniz. Sevgili gençler, Türkiye'nin geleceği sizin ellerinizdedir. Atatürk'ün emanetine sahip çıkacak, onun ideallerini yaşatacak olan sizlersiniz. Eğitimli, çalışkan, üretken bireyler olarak Türkiye'nin kalkınmasına, gelişmesine katkı sağlayacaksınız. Unutmayın, Türkiye'nin kaderi sizin azminizle, cesaretinizle, çalışkanlığınızla şekillenecektir. Zafer inananlarındır, Türkiye'nin yeniden doğuşu. Türk milleti tarih boyunca nice zaferlere imza atmış, nice zorluğu aşmıştır. Bu milletin gücü, birlik ve beraberliğinden, bağımsızlık aşkından, vatan sevgisinden gelmektedir. Geleceğe umutla bakıyor, Türkiye'nin yeniden doğuşuna şahitlik edeceğimize inanıyoruz. Atatürk'ün izinden giderek, onun ideallerini gerçekleştirerek Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracağız. Zafer inananlarındır.